Hmm. Kasketimizi takalım. Sevgili MediaMarkt takipçileri, MediaMarkt GameZone'un yeni bir bölümüne oyun dünyasından en akılda kalan en bomba haberlerle tekrar bir tura hoş geldiniz. Ben Yiğitcan Erdoğan. Bu bölüm geri bildirimlerinizi aldım. Üstüm başımı düzelttim. Yatay formata geçtik. Altyazılarımız Türkçe karakterli. Bakın Türkçe karakterli. Şapkamı taktım. Hadi bomba haberlere geçelim o zaman. İlk bomba haberimiz geçmişten gelen bir rüzgar. Sega Mega Drive geri dönüyor. Hatırlayanlar vardır ama liseliler bilmez, üniversiteliler bile bilmez. Mega Drive doksanlarda Sega'nın yaptığı çok meşhur bir oyun konsoluydu. Şimdi doksanlarda çıkan pek çok meşhur oyun konsolu gibi o da geri dönecek mini formatında. Hani çıktı ya başka başka e, konsollar için. Mega Drive'da da öyle olacak. İçinde kırk tane oyun olacak. H D gözünün çözünürlük görüntüsü verebilecek falan filan. Biz heyecanlıyız açıkçası. Sizin de yorumlarınızı bekliyoruz. İkinci habere geçiyoruz. İkinci haberimizde Borderlands üç. Ve o konuyla ilgili bütün heyecanım bu kadardı. Borderlands üç gelecek. İşte yeni silahlar var, yeni Vault Hunter'lar var, yeni hazineler var. Vura vura gideceğiz, hazine toplayacağız. Burada bir tane ilginç bir durum var. Yani sonuçta çünkü bir Borderlands üçüncü oyunu ne kadar tek başına ilginç olabilir? Bildiğimiz bir şey zaten. İlginç olan şey, oyun Epic Store'a çıkacak. Bu Steam'in rakibi olan. Eğer siz hashtag Team Steam'seniz o zaman üzülmenize biraz gerek var. Biraz lüzum var açıkçası. Çünkü iki bin yirmiye kadar Borderlands üç Steam'e gelmeyecek. Epic'le Steam kapışması da iyice gerginleşiyor. Bakalım neler olacak. Sizde tarafınız nedir? Merak ederim açıkçası ama ondan daha çok merak ettiğim bir şey varsa o da Borderlands üç haberine mi daha çok heyecanlandınız yoksa Mega Drive Mini haberine mi? Mega Drive Mini ise şeftali emojisi atın. Borderlands üç ise hayalet emojisi atın. Haftaya da görüşelim. Nasıl olsun? Hadi bay bay.